Bu yağ asitlerine bağlanacağı için bakın elde edeceğimiz ürün de aynı ürün olacak. Hani o yüzden yok ben meşe külü kullandım, benim sabunum doğal, kostik kullanıyorsunuz, kostik zehirlidir, Ee, o sabun doğal değildir, ben onu kullanmam demeye gerek yok. Kostiklerle yani sodyum hidroksit ve potasyum hidroksitle elde ettiğimiz sabunlarla odun külü suyu ile elde ettiğimiz sabunlar aynıdır arkadaşlar. Odun külü suyu içinde bulunan sodyum, sodyum karbonat halindedir. Ee, bu sodyum karbonat sabun yapımı esnasında ortamda bulunan veya kaynatma sırasında ortama ilave edilen sönmüş veya sönmemiş kireçle zaten sodyum hidroksite, yani bazılarının karşı olduğu kostiğe dönüşür. Aynı şekilde yine karbonat şeklinde bulunan potasyum da potas kostiğe, yani potasyum hidroksite dönüşür. Bu meydana gelen sodyum hidroksit ve potasyum hidroksit de yağlarla reaksiyona girerek sabunu oluşturur arkadaşlar. Az önce gösterdim. Bu demek ki hem reaksiyon sırasında ve sonrasında kullanılan maddeler ve elde edilen sabun aynı moleküler yapıdadır. İşte bu nedenle bu kadar zahmete girmeye gerek yoktur diyorum. Ya bunu ben demiyorum, bu işi bilenler böyle olduğunu biliyor zaten.